Gazeteci Fatih Altaylı'dan Devlet Bahçeli'nin gazetecilere ve medya patronlarını tehdit eden sözlerine tepki geldi. Bu çok çirkin bir cümle, açık bir tehdit içeriyor diyen Altaylı, her siyasi parti lideri gibi M H P'de eleştirilebilir. M H P ile ilgili haber yapılabilir, hatta gazeteci olarak M H P'nin beğenmediğimiz yönlerini dile getirebiliriz. Ama not alın, burunlarından fitil fitil getireceğiz demek oldukça garip ve rahatsız edici bir ifade. Eğer medya patronu olsaydım ve bu sözlerle hedef alınsaydım, savcılığa gidip suç duyurusunda bulunur ve koruma talep ederdim. Allah'tan medya patronu değilim. Sıradan kendi halinde bir gazeteci olduğum için bu sözleri üstüme almıyorum. Ancak Halk T V bu sözleri üzerine almış gibi görünüyor. Dün Cafer Mahiroğlu'nun bu konuda bir açıklaması oldu. Açıkçası bu tür ifadeler hoş değil. Medyaya ya da herhangi bir insana yönelik tehdit, fikirlerinden ötürü kimden ve nereden gelirse gelsin kabul edilemez. Hukuk devleti diye bir şey var. Şikayetin mi var? Gidersin yargıya, bu bana hakaret etti ya da bu beni haksız yere suçladı dersin. Yargı bir karar verir. Gerçi Türkiye'de yargının bağımsızlığı tartışmalı. M H P'nin yargı üzerindeki etkisini düşündüğümüzde kararların genelde onların lehine çıktığını biliyoruz. Ama fitil fitil getireceğiz demek ne demek? Burası hukuk devleti. İnsanları tehdit etmenin, burunlarından fitil fitil getirme vaadinde bulunmanın bir hukuk devletinde yeri yok. Düşünün, yarın iktidar değiştiğinde biri çıkıp biz de M H P'nin burunlarından fitil fitil getireceğiz dese hoş olur mu? Elbette olmaz. Böyle bir şey söylense devletten ve o partiden kıyamet gibi bir açıklama gelir. Hukuk devletinde hiç kimse kendi başına ihkak hak, yani hukuku kendi başına uygulama yetkisi kullanamaz. Ama bu ifadeyi M H P söyleyince insanlar ister istemez tedirgin oluyor. Çünkü geçmişte hem M H P hem A K P bu tür söylemlerle insanların başına iş açtı. Mesela gazeteci Ahmet Hakan'ı dövdüler. Bu saldırıyı organize edenlerin bir kısmı A K P'ye yakın isimlerdi. Başka gazetecilere kurşun sıkıldı, dövüldü, tehdit edildi. Bu tür söylemler medeni bir ülkede kabul edilemez. Bir devlet yöneticisi ya da siyasi parti lideri böyle ifadeler kullanamaz, kullanmamalıdır. Trump bile böyle bir şey demiyor dedi.